Hepimiz bildiği gibi sezon ortasına kadar yarıladık. Kazasız belasız herkes elinden geleni yaptı. Oteller, acentalar, turizm çalışanları da sezonun en iyi şekilde olması için elinden geleni yaptılar. İlk 7 ayının toplamına bakıldığı zaman 570 bin üzerinde kayda değer bir artış oldu. Bu da orantı olarak da %5'in üzerinde diyebiliriz. Bu rakamları da telaffuz ederken deniz ve hava yoluyla gelen yabancı yolcu sayısında oluyor. Bu iyi bir işaret çünkü konjonktür gereğince sezon yani bakımından inişli çıkışlı olsa da bile biz bu sezonun hakkını verdiğimizi düşünüyoruz. Sezon belki de belli bir dönemlerde de boşluk olsa da bile biz olabildiğince en hızlı bir şekilde toparladığımızı inanıyoruz. Diğer yandan da önemli bir tespitte bulunmak istiyoruz. O da şu, bölgesel olarak en az zarar eden, yani en az kayıp veren destinasyon olduğumuzu buradan iletiyorum. Evet, şu anda sürdürülebilir bir artışımız var. İyi gidiyor. Şu anda boşluk yok diyebiliriz. Her hafta rezervasyon akışına göre bayağı da iyi gidiyor. Sıra geldi Eylül. Eylül'de de hareketlilik olacak. Bu demek oluyor ki %80'in üzerinde buluruz diye düşünüyoruz. Ama bu %80'lik olarak da baz aldığımızda çoğunlukla 5 ve 4 yıldızlı otellerden oluşuyor. Daha Düşük bütçeli olan otellerdeki doluluk oranları %60'ın üzerinde seyretmektedir. Evet, %80-85 arasında bir bant arasındadır. Bu daha çok 5 ve 4 yıldızlı oteller olarak baz alınıyor. 3 ve sonrasındaki pansiyon apart otellerde %65, %70'lerin arasında seyrediyor. En son uçaklar 5 Kasım'a kadar olacak ama 20 Eylül'den sonra belli bir ülkelere bakıldığında uçuşlarda bir sonuna gidecek. 20 Eylül'den sonra da İngilizler, Ruslar devam edecek. Aynı zamanda da Boder olarak da tanımladığımız Sarıyaz sezonu dediğimiz bir olay olacak. O da 15 Eylül 15 Ekim arası güzel bir Sarıyaz dönemine gireceğimize inanıyoruz.
Sezon başlarken yavaş başladı. Yani Temmuz'un 10'undan sonra, 15'inden sonra hareketlendi ve bu hareket de halen devam etmiş oluyor. Havalarda şu anda tabii ki çok sıcak. İnsanlar da hepsi de gelip Bodrum'daki güzel Ege sularında serinlemek için güzel bir fırsat olarak da gelmiş oluyorlar. Eylül ayında da tabii ki biliyorsunuz ki havalar biraz bir tık daha Ağustos'a göre düşmüş olacak. O yüzden orta yaş üstü dediğimiz emekli kitle ve orta yaş üstü dediğimiz misafirlerimiz de Eylül ayı için, halen rezervasyonu yapmayanlar için Eylül, Ekim ayları da biliyorsunuz Bodrum'da mevsim çok güzeldir. Ve bundan dolayı da bir fırsat olarak da çok güzel kampanyalar, çok güzel fırsatlar da günlük olarak da değişmektedir. Bu fırsatları tabii ki misafirlerimizin kullanmasını şimdiden tavsiye edebilirim. Çünkü Eylül-Ekim ayı bizi bekliyor. Tabii ki şimdi bizim yıllardan beri İngiltere pazarı her zaman birinci pazar olarak devam ediyor. Daha sonra Rusya, Polonya, Almanya, Hollanda, Belçika şeklinde bu Avrupa ülkeleri de gidiyor. Ve zaten Eylül ay, Ekim aylarında da Avrupalılar da Bodrum'u daha çok seviyorlar. O yüzden bundan sonra tabii ki sıcakların da azalmasıyla birlikte orta yaş üstü de gelmiş olacaktır. Çünkü Eylül-Ekim ayı emeklilik dediğim için de zaten o da tırnak içinde ya fiyatlar da kademeli olarak Eylül'ün 7'sinden sonra kademeli olarak düşmeye başlıyor. Özellikle bu fırsatları da takip edebilirler. Bodrum çok çeşitlilik olduğu için her kesime hitap ediyor. Bu rakamlar çok değişkenle beraber. Yani şu anda tatil için bir oda için iki kişilik 9 bin lirayla başlayıp 20 bin liraya kadar giden çok güzel denize sıfır, denize sıfır olmayan her şey dahil tesislerimiz şu anda misafirlerini bekliyor. Oda kahvaltılar da tabii ki bölgeye göre yine değişiyor. Onlar daha küçük oteller oluyor tabii ki. Luxury otellerde oluyor. Bazı otellerde yani pansiyonlar, moteller de var. Burada da kişi başı şu anda 3000 liradan başlamış oluyor. Çok luxury otellerde kişi başı baktığımız zaman 500 Euro'da başlayan luxury oda kahvaltı tesislerimiz de var Bodrum'da.